Eşime aşk büyüsü nasıl yapılır? İki insanı birbirine bağlayan en güçlü duygularından birisi olan aşkın gücünün azalmasıyla ilişkilerde bir takım sorunlar yaşanmayabilir. Özellikle düzenli bir ilişkinin güven duygusuyla bazı erkeklerde ya da kadınlarda duydukları güvenin yerini heyecanla değiştirmek isteyebilirler. Heyecan duygusunu başka kadınlarda arayan koca ise en büyük zararı ailesine vermektedir. Ailesine daha fazla zarar gelmesini önlemek isteyen kadın ise kocama aşk büyüsünün gücünden yararlanabilir. İnternet üzerinde yapılan en fazla araştırmalardan birisi de eşime aşk büyüsü nasıl yapılır sorusudur. Sorunun cevabı da hizmet alınan medyumda gizlidir. Medyum tercih ettiği büyü çeşidine göre medyumun izleyeceği yol farklılık da gösterebilir. Örnek vermek gerekirse aşk ve bağlama büyülerinde kişisel eşyalara ihtiyaç duyulurken bazı büyülerde hayvan organları da yer almaktadır. Denenmiş aşk büyüleri içerisinde olan ve en çok tercih edilen büyüler şunlardır. Düğün büyüsü, kaşık büyüsü, kırmızı mumla yapılan aşk büyüsü, bezle yapılan aşk büyüsü, tuzla yapılan aşk büyüsü, şekerle yapılan aşk büyüsü, saç teliyle yapılan aşk büyüsü, karabiberle yapılan aşk büyüsü ve uzaktan fotoğrafla yapılan aşk büyüleridir. Sizler de eşime aşk büyüsü nasıl yapılır konusunda daha fazla bilgi ve detay istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarasından Medyum Burak Hoca'ya ulaşabilirsiniz.